Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgedeki operasyonuyla iyice sıkışan terör örgütünde çözülmeler de hızlandı. Milli Savunma Bakanlığı'nca Pençe-Kilit Operasyonu kapsamında mağarada tespit edilen beş teröristin daha teslim olduğu açıklandı. Bakanlığın Twitter'daki hesabından yapılan açıklamada, "Türk askeri aman dileyene, teslim olana asla ama asla zarar vermez. Pençe-Kilit operasyonuyla iyice köşeye sıkışan terör örgütü P K K'da çözülme hızlandı. Birkaç gün önce teslim olan iki teröristin ardından bir mağarada tespit edilen beş terörist daha teslim oldu. Böylece son on günde toplam yedi terörist Türk Silahlı Kuvvetlerimize teslim olmuş oldu. Mehmetçiklerimizin nefesini enselerinde hisseden teröristler için Zap artık çıkmaz sokaktır. Teröristler için tek çıkış yolu Türk adaletine teslim olmaktır" denildi. Bakanlık teröristlerin mağaradan çıkarak teslim olma anlarına ilişkin görüntüleri de paylaştı.